Neden boks ringleri dört köşelidir? Boks, iki kişinin boks hakemi gözetiminde karşılıklı yumruklaşarak her kafaya vurduklarında tek puan topladıkları spor müsabakasıdır. Belden aşağıya ve enseye vurmak, sporcunun kendi etrafında 360 derece dönmesi, avuç içi, eldivenin beyaz boyalı bölgesi harici vurmak, ses çıkarmak uyarı alınmasına neden olur. Bir ihtar eksi bir puan demektir. Boks karşılaşmaları ringde yapılır. Ring, 3 veya 4 sıra halatla çevrili ve yerden yüksekliği en az 91 cm, en fazla 122 cm olan kare biçiminde bir alandır. Halat aralıkları en az 40 cm olmalıdır. Ringde kırmızı, mavi ve tarafsız beyaz köşeler vardır. Sporcular ait oldukları köşeden, hakem ve doktor ise jüri masasına yakın olan beyaz köşeden ringe çıkar. Aslında İngilizce'de ring kelimesi daire, halka anlamında kullanılır. Parmağa takılan yüzüğe bile bu nedenle ring denir. Peki o zaman neden boksörlerin dövüştüğü alan daire değil de kare şeklindedir? Geçmişte profesyonel boksta boksörler grup halinde kasabadan kasabaya dolaşır, oradaki yerli boksörlerle maç yaparlardı. Boks yapılacak alana seyirciler daire şeklinde yerleştirilir, en önde oturanlara alanı çevreleyen ip tutturularak başkalarının boks yapılacak yere girmeleri önlenirdi. Ayrıca sahnedeki boksöre meydan okuyan biri kafasını bu ipe çarparak dövüşmek istediğini belirtirdi. Seyirci miktarı artınca bu usulü uygulamak zorlaştı. Yere dikilen kazıklara ip bağlanarak boks yeri belirlenmeye başlandı. Tabii ki bu iş için en uygun şekil kareydi. Boks yapılan yerlerin dünyanın her yanında kare olmasına rağmen ring diye adlandırılmasının nedeni budur. Boks bilgisi ve kültürü çok eskidir. 4000 ile 5000 senelik bir mazisi olduğuna dair belgeler vardır. Tarihte iki ayrı evresi bulunur. İlk evresi Babilonlular ve Truvalılar, ikinci evresi ise Yunanlılar ve Romalılar zamanına rastlar. Eski eserler için yapılan kazılarda bazı resimler ve eşya üzerinde boks yapan insan şekilleri bulunur. O zamanlarda boksun eldivensiz olarak yapıldığı tarihi belgelerde ispat edilir. Boks tarih öncesi çağlara kadar uzanan en eski spor dallarından biridir. Önceleri askeri amaçlarla jimnasyumlarda, okullarda gençlere öğretilen boks, daha sonraları pankration denilen boks güreş karması olan karşılaşmalar şeklinde yapılmıştır. Kökeni oldukça eski olan boksun spor olarak yapıldığına ilişkin ilk kanıtlar Girit'te M.Ö. 1500'lerden kalma belgelerde bulunmuştur.
Mezopotamya'da Bağdat yakınlarında bulunan tabletlerdeki kabartmalarda da iki boksörün savunma pozisyonunda birbirleriyle karşılaştıkları görülmüştür. İlk zamanlar boksörler kendi şöhretleri ve karları için dövüşürlerken daha sonraları zenginlerin eğlence törenleri için dövüşmeye başlamışlardır. Bu dönemlerde yapılan boksun önemli kuralları yoktu. Boksörün biri pes edene veya ölene kadar oyun devam ederdi. Günümüz boksunun temelleri ise 18. yüzyılda İngilizler tarafından ortaya atılmıştır. Boksun ilk ilkeleri Jack Brompton tarafından oluşturulmuştur. İngiltere ve ABD'de meraklı zenginler ya da bağışçılar tarafından düzenlenen çıplak yumrukla dövüşlere ilgi hızla artmıştır. Fakat kurallara uygunluğu çoğu zaman tartışma konusu olan ve insanlık dışı sertlik içinde geçen bu karşılaşmalar kamu düzenini bozmakla suçlanmış ve genellikle polis müdahalesiyle sonuçlanmıştır. Boks sporunun kuralları ve temelleri 1865 yılında Queensberry Markisi'nin koruması altında John Graham Chambers tarafından belirlenmiştir. Buna göre karşılaşmalarda eldiven giyilmesi zorunlu tutulmuş ve boksörler kilolarına göre 3 kategoriye ayrılmıştır. Roundlar 3 dakika olup her round arasında 1 dakika dinlenme süresi verilmiş ve yere düşüldüğünde en uzun bekleme süresi 10 saniye olarak öngörülmüştür.